Günaydın, tünaydın yahut iyi geceler. İlk bölüm sevilince arayı soğutmayayım dedim. Bu durum kültür kanalı diye abone olanların hoşuna gitmeyebilir. Ama ruhumu çoğunluğa satma kararı aldım. Zira şu bilime, felsefeye, sanata harcadığım vakti derslerime ayırsam çok iyi yerlere gelirdim. Ve şimdi o tren kaçsa da topluma istediğini verdiğiniz müddetçe sırtınızın yere gelmediğini gördüm. Anlayacağınız maymun gözünü açtı. Atom fiziğine de profesörlüğe de lanet olsun. Başlarken inşaat sesi için fizik kuralları adına özür dilerim. Biter diye 10 gündür de bekliyorum ama Türk konutta yeni bir yaşam doğuyor. Şehrin hayhuyundan uzakta, benim mikrofonuma yakında. Tüm bunlara rağmen aklınızdan asla çıkarmayın ki bu içerikler tamamen bedava. Tamamen. Ve bedava zehir baldan tatlıdır. Okulda, işte, tatilde, tarikatlarda oluşan en sıcak arkadaşlıklar daima bir ikramla başlar. Podcastler pek öyle görünmeyebilir ama her ikram kurabiye gibi olmak zorunda değil. Kimi zaman hamile akrabanızın aniden bütün salona ikram ediverdiği bir bebek tekmesi dahi olabilir. O daha ilginçtir. Geri çevirmek yakışık almayacağı ama bir tekme dinletisi lojistik sebepler dolayısıyla kurabiye gibi dağıtılamayacağı için kalabalık ikram başına üşüşür. Ve topa el basmak için toplanan bir basketbol takımı gibi kendinize bir kadının göbeğinde yer kapmaya çalışırsınız. Üstelik biri kurabiye alır mıydınız dediğinde kabul ederseniz bakkala sepet sarkıtıp süt, un, yumurta istemez. Fakat tekme istediğinizde oturup var olmasını beklemek zorundasınız. O yüzden dünyanın en saçma etkinliğidir. Dahası hamile bir kadının karnını tekmelemek insanlık suçudur. Yine de o suça ortak olup tekmeyi hissedince evet ya buna ihtiyacım varmış dersiniz. Hatta kimin de alışkanlık yapar. Parkta, bahçede yabancı gebelerin karnını izinsiz ellemeye başlar. Umarım bu podcast'te öyle olur. Tabii bebek meselesi biraz daha heyecanlı bir iş, bir oyun. Acaba kutudan ne çıkacak diye bekliyorsunuz. Geri sayım 9 ay sürüyor. Biraz Acun Medya bünyesinde gerçekleşen bir oyun gibi. Anne babadan tahmin etmek her zaman mümkün değil. Babayı tanıyorsunuz ama anne aileye evlilik yoluyla bir anda katılmış. Yani ilişkinin adını koymak için erken mi filan derken Erol koymaya karar vermişler. Çünkü babası prezervatifi BİM'den almış. Ve merak uyandırıcı bir bekleyiş. Çünkü insanın varoluşu diğer hayvanlardan çok farklı. Her kedi, kedi olmayı sıfırdan öğreniyor. Ama biz 5000 yıllık bir yazılı kültürün içine doğduğumuz için yetiştirilme tarzımıza göre belli türde bir insan olmayı öğreniyoruz.
O yüzden kediler bir batında 5 yavru bırakıyorsa bunların en iyisiyle en kötüsü, en akıllısıyla en şapşalı aşağı yukarı aynı şeydir. Yani hayvanların karakteri fiziki tabiatlarından pek fazla uzaklaşamaz. Oysa insanların yaptığı bebekler tamamen piyango. Biri bilim adamı olurken diğeri savaş var diye sığındığı ülkenin metrosunda kadınların etek altı videosunu çekerken gözaltına alınıyor. Seçici de değiller. Çoğu belli kadınlardan değil de kadınlıktan tahrik oluyor. Halkın bacakları çok güzelmiş raddesinde. Yani Suriyeliler cinsel eğitim alıyor mu bilmiyorum ama alıyorlarsa da muhtemelen bunlar gerçek hayatta ne işimize yarayacak diye düşünüyorlardır. O yüzden burada bacağı dövmeli bir kadın görünce kafayı yiyorlar. Bu ırkçılık değil, kültürden bahsediyorum. Nitekim Konyalılarla İzmirliler dahi aynı milletin mensubu olmalarına rağmen iyi geçinemez. Fark şu ki onların birbirini başka ülkelere kovmak için dayanabileceği haklı haksız herhangi gerekçeleri yok. Çünkü bu vatanı birlikte kurtarmış ve kurmuşlar. Bu vesileyle Cumhuriyet'in 100. yılını da kutluyorum. Şimdi çok daha uzak bir kültürden bahsettiğimiz için Suriye'de normal görülenler de burada adını koyamadığımız şeylere dönüşebiliyor. Belki bir nebze daha naif farklar olsaydı yavşaklık diyebilirdik. O tekmeyi beklerken de bunları düşünüyorsunuz. Küçük Erol böyle biri olup kadınları tekmelemeye devam mı edecek? Yoksa vatana memlekete bir hayrı dokunacak mı? Bu ilginç bir soru. Çünkü cevabı Erol doğunca değil, ölünce anlaşılacak. Hani sokaklara sanatçı adı vermek için ölmesini bekliyorlar ya. 60'ında muhalefeti destekler de itibar suikastı yapmak için mahkeme koridorlarında süründürmemiz gerekirse tabela değiştirmekle uğraşmayalım diye. Tıpkı onun gibi 35 yaşına gelmiş adama bizim çocuk ne olacak diyorlar. Yani sizin çocuk bir bar taburesi üstünde Cahit Sıtkı'nın yolun yarısı dediği yaşta amcacığım. Salın artık şu çocuğu. Adamı. Ben aynı ümidi bir tek seçim gecelerinde görüyorum. Sandığın %99'u açılmışken bile gözleri çakmak çakmak beklemeye devam eden insanlar vardı. Var mısın yok musun mu oynuyoruz kardeşim? Kutudan ne çıkabilir? Saat sabah 3 olmuş. Ak koyun, kara koyun belli artık. Bunu millet koyun olduğu için söylemedim de iki tarafta çobanlık edince bize de meylemek düşüyor. Oy vermek de kime meyleyeceğinizi seçmektir. Demokrasi halkın kendi kendini kandırmasıdır.
Olacak, olacak, olacak o kadar.
Mesela fark ettiniz mi bilmiyorum ama sandığa gitmeyen insanlar bile seçim sonuçlanınca kaybettik dedi. İki taraflı bir yarışta herkesin kaybetmesi ve öbür aday seçilseydi de kaybedecek olması göz yaşartıcı. Böyle bir seçimi Netflix izler gibi 8 saat izlemek de enteresan. Ben genelde yatıp uyur ertesi sabah bakarım.
Kimi kaçırsa bile sonucu söyleyene spoiler verdi diye küsebilecek bir tutkuyla izliyor. Bitirince yorumları açıyor. Yani Seçim 2023 Director's Cut diye DVD satsalar iyi tiraj yapacağına kalıbımı basıyorum. En azından yaz tatillerinde tekrarı verilebilir. Ve garip bir şekilde yaşlılar daha bir alakadar. Aslında mahvolacak çok bir gelecekleri de kalmamış ama toplu taşımalarda falan hala konuşuluyor. Bir de ben Türk Konut otobüsüne bindiğim için herkes yaşlı. Ve o kadar yaşlılar ki otobüsteki toplam diş sayısı bile 32 değil. Ben hariç. CHP gelirse yolları asfalt yerine seccadeyle kaplayacaklar diye korkuyorlar. Ama AKP de gençleri dinden soğutmuş. O Yunus Emre'lerin torunları artık Yaradan'ı sevmiyor, yaradılandan ötürü. Galiba o yüzden çok ilgililer. Çünkü normalde belli bir yaştan sonra ölmemek dışında bir beklentiniz kalmıyor. Yani gençler şükretmeyi bilmiyor, peki. Ama yaşlılar da şükretmek dışında bir şey bilmiyor. Kendini gerçekleştirmek, mutlu olmaya çalışmak gibi şeylerin şımarıklık olarak algılandığı bir sayfadalar. Hani 5 yaşınızı 7'nizdeyken hatırlar ama 40'ınızda unutursunuz ya. Otobüstekiler o kadar yaşlı ki 50 yaşlarını bile unutmuşlar. Ama eminim ebeveynleri hayatta olsaydı ya bizim çocuğun hali ne olacak diye endişelenirdi. Alay ediyorum ama bir yandan da hayat gerçekten sürprizlerle dolu. Enişteniz şaka olsun diye ensenize tokat attığı için komaya girip ana habere çıkabiliyorsunuz. Ya da 70'inde boşanıp devlet kerhaneleri kapatmasın diye ağlayan bir amca ünlü olmuştu. İki ayağı da çukurda, üçüncüsüne yer arıyor. Ona karşılık 60 yaşında eskort olan teyzeler var. Biraz daha yaşlansa kiloyla satacaklar. Yani hayat herkesi beklemediği noktalara savurmuş. İnsanoğlu kuş misali. Şuncacık beyni var. Ve internet kelimesi araya mesafe koyuyor ama oradaki insanların hepsi gerçek. Bunu çoğu zaman unutuyoruz. Yani derste su içmenize izin vermeyen o disiplinli öğretmeniniz OK101 Plus'ta hesap açıp profil fotoğrafına penisini koymuş olabilir. Ya da Twitter'da eskort hesaplarından fiyat alıyordur. Cevap geliyor, DM'den bilgi verilmiştir diye. Yine o hesabın sahibi de belki ayakkabılarınızı kapı önünde bıraktınız diye size insanlık dersi veren komşunuzdur. Yani yanınızdan geçip giden insanların içinde kim bilir kaç gaspçı, kaç katil vardır. Belki o 60 yaşındaki teyzenin parası dönüp dolaşıp sizin cebinize girmiştir. Diyeceğim o ki üremeyin.
Ben bu dünyaya bir can daha getirmemek için tohum bile ekmiyorum. Siz de mümkünse bütün doğum kontrol yöntemlerini kullanın. Kondom, ertesi gün hapı, sigara sayılır mı bilmiyorum. Spiral, vasektomi, kürtaj sayılır mı bilmiyorum. Ama bir şekilde doğa kendini temizleyene kadar sizleri bu kumarı oynamamaya davet ediyorum. Unutmayın ki kumarı sadece oynatan kazanır. Tanrı reality show izleyecek diye birbirinize bu zulmü yapmayın. Birbirinize diyorum çünkü diğer kumarların aksine ne zaman biri kazanamasa herkesin kaybettiği bir ruletten bahsediyoruz. Her insan bir canlı bombadır. Patlarsa hepimizi yakar. Mesela bir haber okuyorsunuz. Filanca adam yangınları ya da kazaları izlemekten tahrik oluyormuş diye. Çüş artık diyorsunuz, böyle bir sapığa dönüşmek için nasıl bir travma lazım? Sonra haberi aşağı kaydırınca çok şahsına münhasır bir travma olmadığı ayyuka çıkıyor. Çünkü buna simparafili deniyormuş. Yani o kadar sık yaşanmış ki her seferinde tarif etmekle uğraşmayalım diye isim koymuşlar. Dolayısıyla her insanın mayasında kötülük vardır. Üstelik bunu sadece görünür eylemlerimizden anlıyoruz. Bir de sevdiklerinizin bilmediği, bilse sizi sevmeyeceği eylemleri düşünün. Hatta kimse bilmeyecek olsa daha neler yapabileceğinizi düşünün. Bunun gibi sizi kötülüğe itecek başka ne gibi koşullar olabileceğini düşünün. Herkesin bir fiyatı olduğunu anlayacaksınız. Kiminiz biriyle zengin diye evlenmenin kendini satmaktan farksız olduğunu söylerken kendi eşiyle güzel ya da komik diye evlenmiş oluyor. Bu pirinci parayla değil de bulgur karşılığında alınca pirincin fiyatı olmadığını zannetmek gibi bir şey. Oysa hayat değiş tokuş yapmaya geldiğimiz koca bir kermesten başka hiçbir şey değildir. Haliyle Erol Bebek para için vatana ihanet edebileceği gibi vatan için de kötü şeyleri göze alabilir. Tarikatlar iyi bir şey yaptığına inanarak ülkenin altını oyan fedailerle dolu. Sözün özü, gelecek sefere hamile akrabanız karnına dokunmanızı isterse bu suça hiçbir şekilde ortak olmayacağınızı, bir insan doğurmanın bir insan öldürmek kadar çirkin bir suç olduğunu, çünkü dünyadaki her kötülüğün iki insanın birleşmesiyle doğduğunu söyleyin. Doğmak kelimesi isabet oldu. Gündemden emsal verirsek, İsrail-Filistin savaşında birbirini öldürenler hiç doğmamış olsaydı kimse acı çekmemiş olacaktı. Biz de 3. Dünya Savaşı mı çıkacak diye korkmayacaktık. Heinrich Heine'nin tabiriyle uyku iyidir, ölüm daha iyi. Ama en iyisi hiç doğmamış olmaktır. Yani tek yol devrim değil, antinatalizm. Espri yaptığımı zannedenler olabilir. Yapmıyorum, çok ciddiyim. Şaka olsun diye ciddi olduğumu söylüyorum sananlar olabilir. Alakası yok. Özellikle fakirseniz muhtemelen cahil ve suça meyilli bir çocuğunuz olacak. İstatistikler bunu söylüyor.
Zenginin çocuğu daha mı değerli? Değilse de öyle olacak. O Fransız kolejlerine, yurt dışı gezilerine haybeden bir servet ödenmedi. O şan hocaları yok yere tutulmadı. Muhtemelen bir zenginin köpeği bile sizin çocuğunuzdan daha geniş bir müzik kültürüne sahip. Hatta damak tadına. Siz evde sevdiğiniz yemek pişince çocuklar gibi şenlenirken onlar sevmediğim yemeği zaten niye yiyeyim diye düşünüyor. Onlar Chateaubriand yerken siz Ayasofya'nın kapılarını kemiriyorsunuz. Neyse oraya girmeyelim. Ama beslenmeden devam edeceğim. Çünkü ne yersen olsun diyorsunuz. Siz kahvaltı sofrasında bu hafta kaşardan mı sucuktan mı veya kendinizi sucuk olduğuna inandırdığınız şüpheli derecede ucuz üründen mi vazgeçeceğinizi hane halkının oylamasına sunarken zenginler 450 çeşit peynir yiyor. 450 tane peynir bırakın, yemek sayabilir misiniz? Sonraki öğüne geçelim. Sizin evladınız Sovyet Rusya'da kapana kısılmış gibi o GDO'lu patateslerin salatasıyla, haşlamasıyla, kızartmasıyla, fırındasıyla, yemeğiyle, krepi, böreği, poğaçasıyla veya şanslı bir günde kumpiriyle ölmemek amacıyla karın doyururken onların yavrusu dün beluga havyarı yediyse bugün avokado yatağında marine edilmiş kaya levreği, yarın da ne bileyim göbekte zeytinle besleniyor. Karabiberim klibini hatırlayanlar bilir. Garibanlar Mehmet Ali Erbil'in elinden salam yerken adam kadın bedeninden zeytin yiyordu. Küçükken şoke olmuştum. Acaba sosyetenin göbeğinde pamuk yerine zeytin mi oluşuyor diye. Serdar Ortaç konuyu görselleştirmek için de güzel bir örnek. Zengin ve fakir halini yan yana koyun. Eskisi kadar gülmediğini fark edeceksiniz. Peşin veren veresiye veren gibi. Çünkü fakirlik hayatı tırnaklarıyla kazıyarak yaşamaktır. Ama o tırnaklar da demir eksikliğinden bembeyaz ve buruş buruş olmuş kırılgan tırnaklardır. Evladınıza bu kazığı atmayın. Dünyanın tüm işçileri. Birleşmeyin. Her şey para değil diyeceksiniz. Doğru ama zayıf bir argüman. Her şey hariç hiçbir şey her şey değildir. Onurlu ama sakat bir çocuğunuz olması da sizi üzer. Kaldı ki hayvanların aksine belli bir kültür hazinesinin içine doğduğumuzu söylemiştim. Ama tam da bu yüzden artık medeniyet geliştirilen bir şey olmaktan çıkıp ezberletilen bir şey haline aldı. Bu da özü itibarıyla medeni bir hareket değil. Ve bu tehlikeli ortamda bir de hangi öğretinin ezberletileceği meselesi var. Bu çocuğunuzu yetiştirmek için plan yapan tek kişi olmadığınız anlamına geliyor. Siyasi partilerin, cemaatlerin, ocakların, en iyi ihtimalle TÜBİTAK'ın evrimi dergilerden çıkardığı ülkemizde MEB'in çok daha büyük ve organize planları var. Bedava yurt diye yerleştireceksiniz. Çocuk her yaz tatilinde biraz daha sakallı dönecek. Ve baş etmeniz mümkün değil. Siz plan yapmaya zigot ana rahmine düştükten 2 hafta sonra başlarken cemaatlerin doğmamış çocuğunuz için 30 yıllık ajandaları oluyor.
Hatta geçen biri hakkında ailesi öyle yetiştirmiş demek ki dedim. Arkadaşım çok güzel bir soru sordu. Sen abine benziyor musun diye. İş anne baba da bitse benzerdim. Ki anneyle baba da birbirine benzemiyor zaten. Eskiden birbirinize aitseniz çocuk yapardınız. Şimdi çocuk yapmak için ait olacak birini arıyorsunuz. Sonra ben niye buna aitim diye boşanılıyor. Ve çocuğa dair projeniz eski eşinizinkiyle bile çelişmeye başlıyor. Ebeveynler, toplum, devlet, evlilik deyince bunlardan hiç bahsetmez. Hep yuva kurmak, düğün yapmak, altın toplamak öne sürülür. Halbuki Atilla İlhan ne diyor? Boşanmak da evliliğe dahil. Hatta nafakada. Tam öyle demiyor da yakın. O yüzden devlet evlilik cüzdanlarına da sigaradaki gibi görseller koymalı. 5 çocukla yalnız başına kalan kadın ya da eski karısıyla sevgilisine, yani karısının sevgilisine nafaka ödeyen adam. Bir klasik. Mesela bir amca demişti ki ben bu karıyı 20 yıl önce öldürseydim şimdi hapisten çıkmıştım ama boşanmayı seçtiğim için cezası hala bitmedi. O yüzden evlenmeyin demiyorum. Bir deneyin, geç de kalmayın. Evlenmek için en uygun yaş 25'tir. Ama boşanmak için de 30. Ona da gecikmeyin. Hatta ben de evlenmek istiyorum. Meraklısına duyurulur. Mümkünse akıllı bir kadın olsun. Beni seven bir kadın. Merhametli bir kadın. Balık etli bir kadın. 4 tane kadın etti zaten. Yeter. 4 kadın demişken insan yetiştirmeye dönelim ve biraz da avans vereyim. Tüm o hacı hocalar elini çocuğunuzdan çeksin. Yine de bir insan yetiştirecek sabrınız var mı? Çünkü her çocuk özel değildir. Aksine her çocuk salaktır. Parka gitmek isteyecek, yarım saat sonra diyeceksiniz. Kaçta bitecek yani, benim saatim 5 dakika yanlış da diyecek. Tövbe estağfurullah çekip 10'a 5 kala diyeceksiniz. 5'te mi diye bağıracak. Çünkü sıfırdan beyin geliştiren bir Erol bebekten bahsediyoruz. CE oyunuyla bu kadar eğlenmesinin nedeni görmediği hiçbir objenin var olduğuna inanmaması. Bu vesileyle kimsenin olmadığı bir ormanda devrilen ağaç ses çıkarır mı diye soran filozofları da kimlerle aynı şeyi savunduklarını görmeye davet ediyorum. Bu utanç onlara yeter. Erol bebeğe dönersek, varlığını kabul ettiği her şeyde kendi bedeninin bir uzantısı zannedecek. Yani belli bir aya kadar benliğinin kendi bedeninde bittiğini bile anlamayacak. Ancak o an, ha saksı değilim ben, aynada gördüğüm şeyim diyebilecek. Sonunda televizyonun başına oturtup gideceksiniz. Kiminiz bilinçli ebeveynliğe soyunup psikolog tavsiyeleriyle yetiştirecektir. Ama biraz daha kılcala inelim. Anne babalık tanımı itibarıyla başka bir varlığa, yani çocuğa bağlı kimlikler olduğu için herkesin örnek alacağı mutlak bir ebeveynlik olamaz. Erol'a Kerem'in ihtiyaç duyduğu anneliği yaparsanız hayatını kaydırabilirsiniz.
Hülasa iyi anne baba olmak öylesine zor, iyi evlat olmak öylesine imkansızdır. Antipatik gelebilir ama ben çocukları çocukken bile sevmezdim. Genellikle abimin arkadaşlarıyla vakit geçiriyordum. Sevgililerim de benden 3-4 yaş büyük olurdu. Hatta o yaştaki tüm sevgililer insan gibi sevmeyi henüz bilmedikleri için birbirlerine pandam, tavşanım, penguenim derken benimki boş bulunup sıpa demişti. Çocuklar diyordum. Insta psikologlarının sizi uyardığı her türlü toksik ilişkiyi bir çocukla yaşayabilirsiniz. Mesela eskiden Küçük Osman vardı. Güzel ağladığı için iyi oyuncu sanıyordunuz ama büyüyünce silinip gitti. Çünkü ağlamak çocuklarda yetenek değil, duygu sömürüsü için kullandıkları manipülatif bir içgüdüdür. Ki bu kadarla kalsa iyi. Body shaming'in kralını da bu küçük şeytanlar yapar. Hasetlik de bunlardadır, bencillik de, yobazlık da. 13 yaşından sonra da asla değişmezler. O yaştaki bir tabiri caizse dal yarak o saatten sonra daha iri ve sert bir insan olmaya başlasa da bunun adı büyümek değil erekte olmaktır ve malum şahıs hala dal yaraktır. Geçmiş olsun. İşte bu yüzden sizin ah ne tatlı bir bızdık diye okşadığınız veleti ben 10 yıl sonra dekolte giydiği için takip ettiği bir Twitch yayıncısına KYK bursunu yedirirken 20 yıl sonra şahsi park yeri olsun diye iş arkadaşının ayağını kaydırıp terfi alırken görüyorum. Zaten küçüklüğümden beri öngörülü biriydim. Hatta satranç ustası bir arkadaşım beni müsabakaya davet etmişti ama 30 hamle ilerisini görebildiğim için reddettim. Şahmat. Yani diyeceğim o ki zenginseniz evlatlık alın. Fakirseniz kedi sevin. Hatta kedi maması bile 500 lira olmuş. Siz illa bir şey seveceğim diyorsanız çocuk falan bakın. Elinize ekmek tutmuş olur. Bitiniz kalınır biraz. Bakın ben 27 yaşındayım. Belki para kazanırım diye neler anlatıyorum. Bir de abone olun arkadaşlar. Şu bölüme bir Durex sponsorluğu alsam fena mı olurdu? Hadi güle güle.